Q1. Hareket edebilir miyim? Oha! Guardian Angel'ım var. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Abi yine Vayne, yine Vayne ya. Kaçmam gerekiyor. E ile kaçtım. Ne oluyor? İşte bu kadar. Oğlum. <laughs> Ne bu şu anda? Çok iyi. Harika. Adamların içine girdim. İyileştim. Ultiyi attım. Sonra Guardian Angel geldi. Geldi Guardian Angel. Canımı fullledim bu arada. Az önce full can çıktım lan oradan. Oha bir dakika ya. Abi.
Öyle mi oluyor? Bak şu araba bakayım. Kanka ya. Umarım yapabilirsin yani. Wave'i temizledi en azından da yani. O ultiyi adama atmak istersin kanka ya. Malphite AP oynuyor yani.
Öldük. Ölmedik. Siktik.
Aga, <laughs> biraz çaldık ama.
<laughs> Nasıl lan? Kanka klip alsana orayı. Çok iyiydi. Çok iyiydi bu arada. <laughs> O klip alsana orayı.
Ortayı. Juan Mata aynı.
Ben adamı biraz kırmış olabiliriz ama mentalini şöyle.
Şu an delirdi şu an bu adam, ben sana söyleyeyim. Aa!
Sikim oldu.
Flash bile.
Yine neş almamını engelledim bu şekilde. Bir de bak. Kanka ölmen lazım. Bu kadar iyi oynamama karşılık bir şeyler almam lazım.
Şöyle bir fight bakabiliriz yani yürüyüp üstlerine.
EQ'm 4 saniye.
Fight istiyorsan.
Gelmeye gidiyor.
Bu arada.
Tamam, bot 2'yi al, bot 2'yi al. Bakıyorum. No flash, no flash.
Yavaş yavaş.
Botu ne yapıyor lan?
Bak, Bard no flash, Bard
Bard'ın flash yok, Bard'ın flash yok. Ben flankliyorum, ben flankliyorum.
Kha'Zix'e bakacağım. Bak buraya, bak buraya. Kha'Zix no flash.
Penta salsın.
Yunara bir can, Yunara bir can, Yunara bir can.
Penta, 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 penta.
No beyler. No flash no E abi.
Kim o?
Kha'Zix, Kha'Zix. No flash no E iyisi de olacak ama.
Nice.
Helal.
Ben bir
daha Şekilli şu.
Nice.
Şarkı kapa ya da kız. Kıstım azıcık. Ya Ghost. Ghost. Dümdüz Ghost bu yani. Bu çocukları. Abi şaka mısınız? Enemy notes. Too good. Top side 724. Lit. Nidalee. Nami healing. Emptiness.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Bak şuradan ağrı çıkacak. Bence yani şeydi. İyiydi yani bence ama. Orada değilmiş. Olsun.
Gel bana, bana gel, gel. Tanklayabilirim biraz. Ama sen tanklıyorsun pek. Geridir, geridir. Bir koyarım ama monitörünü kırarım ya. Cassiopeia flash mı attı? Ne attı?
Üzdü. Uçabiliyor mu? Uçuyor tabii. Ah, Kiki var, Kiki var, Kiki var, Kiki var. Onu da alacak. Oo, Kiki var. Vur Kiki. Vur. Q. Onu satayım. Oraya getton.
Hayır hayır, Kassadin ya. Of abi ya.
Bak Zebek de olabilir, evet doğru. Güzel bir şarkı. Ben tapa geçiyorum. Sen öldün gibi.
Yok yok, ölmeyeceğim.
Wow! Uzak geliyor.
Kurabiye gibi yediler senin kuleyi.
Oy! Eren hareketi kes. Eren hareketi kes. Kes. Hareketi kes Eren. En kötü halim ha. Fark atar fark. Ya.
Mesela adamı asla çıkmadı.
Bazen.
Şimdi şuraya flash. Bak bak. Yapabilirsem burada bir şeyler yapacağım.
İzliyorum. İzliyorum.
Şu büyük farmların ölmesi lazım ki küçük farmlara tek atayım.
İzliyorum.
Gel.
Abi oto atak yere oto atak yaptım. Niye adamı atmadı da kuleye attı? Keşke mouse'la atsaydım. Kanka ne çok vuruyorsun ya. Doğru.
Altı olacağım.
Evet.
Olamadım.
Ya. Abi ne olduğunu anlayamıyorum. İnanamazsın ya.
Devam devam devam.
Biraz buraya doğru kayıtlaya kayıtlaya.
Baker sıçtı kanka. Dur daha değil. Daha değil. Oy oy oy. Adamlar.
Just accept. Do your best. Maymun herif maymun konuşuyor ya. You were a monkey. Can happen. Go match part. Shut up. Play.
Hasta bunlar ya. Of!
Dur dur. Dur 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 dur. Çal onu. Bravo. Sik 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 sik. Sik onu, sik onu, sik onu. Sık sık. Sık. Gel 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 gel. Kombat gel gel. Gel bakayım. Animeci mi oldun? Korece lan bu pezevenk. Abi şurada ölmeseniz her oyun. Her oyun orada ölmesenize ya artık. Tutma ya orayı o zaman. AFK kalacaksan. Aptal evladı.
Woohoo! Çok seksiydi. Let's go.
DC gel, DC girek. Ama koyayım seni mal ya bu çocuk aklımı aldı ama koyayım.
İçime içime bu sohbetim içime basın bölümünü aç da işlesin içime. Bana
<laughs>